Biliyorsunuz yani kademeli geçiş sadece e, yaş şartı kaldırıldı. Yani kademeli geçişte hala gün sayıları geçerli.
İçerik dolduruyorsunuz. Örneğe göre dolduruyorsunuz efendim. Hayır abi.
Evinizde rahat rahat bekleyin. Daha önce hepsini hesaplattınız. Yani
Yine de yine de yazın. Hangi banka?
Bir garanti bir çep var.
Memur dikkatini çeker.
Mutluyuz. Ee, başta Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ederim bu yasayı çıkarttığı için. İyi oldu yani. Bekliyorduk.
Şu şartlarda yani çok çok iyi oldu yani. Allah razı olsun yani devletimizden de her her konuda yani bu işlere girenlerden yardımcı oldukları için. Yani her yönden bize kar oldu yani, ekonomik olarak rahatlattı yani.
Sigorta numaranızı biliyorsanız.
Çok sevinçliyiz. Sabah olmadı. Hemen koştura koştura fabrikadan geldik buraya. Sağ olsun patronlarımız da anlayışlı karşıladı. Ee, gidin dilekçelerinizi verin dedi. Ya çok mutluyuz. Yani Allah'ım herkese nasip etsin. Bunu hak ettim ben. Çalıştım. Tozun toprağın içinde çalıştım. Yani çoluğumla çocuğumla eşimle beraber mücadele ettik. Ee, Tayyip Erdoğan'dan da Allah razı olsun. Cümleden Allah razı olsun. Yani Allah'ım herkese tattırsın bunu.
Şuraya isim soyisim imza. Tabii tabii oraya yazın. İlk satıra.